Ağız kokusunu tıbbi olarak halitozis olarak isimlendiririz. Halitozis normalde ağız kokusu dendiğinde çeşitli kaynaklardan ortaya çıkar. Bu konumuzla ilgili olarak dişten kaynaklı ağız kokusu olabilir ya da diğer anlamda mideden kaynaklı bir ağız kokusu gerçekleşebilir. Dişten kaynaklı ağız kokusunu inceleyecek olursak diş etlerindeki iltihaplanmadan, diş taşlarından, dişlerin görünmeyen yüzeylerindeki çürüklerden ve diş yüzeyinde oluşmuş olan boşluklardan, yani çürük kavitesi dediğimiz alanlardan kaynaklanabilir. Ağız kokusunu gidermenin başlıca çözümü aslında ağız ve diş sağlığına çok dikkat etmekten geçer. Ağız ve diş sağlığında dikkat edilecek en önemli nokta, dişlerimizi fırçalarken asla ve asla dişlerin kanamamasıdır. Sağlıklı diş eti ve diş kriteri hiçbir zaman ağız temizliği yaparken kanamanın görülmemesidir. Yanlış bir anlayış ve inanış olarak eğer fırçalarken dişler kanıyorsa bu rahatlatma hissi verir ve dişlerin temizlendiğinin işaretidir gibi bir anlayış vardır. Lütfen dikkat edelim. Ağız temizliği sırasında diş etlerinin kanamaması gerekir. Eğer diş etleri kanıyorsa diş etinde enfeksiyon ya da diş taşı kaynaklı bir problem vardır.